Dünyanın dört bir yanından iyi ve güzel haberlerle karşınızdayız. İsviçre Basel'de Bu Horizont'un düzenlediği Çağlayan Sempozyumu yazarlar, akademisyenler ve okurların katılımıyla gerçekleşti. Etkinlik kapsamında bir kitap fuarı ve kermes de düzenlendi. Konuşmacılar dergilerin kültürel ve eğitsel önemine dikkat çekerken genç nesillere ilham vermenin gerekliliğini vurguladı. Program yazarların okurlarıyla buluştuğu kitap imza töreniyle sona erdi. Bu haftaki iyilik turumuza İngiltere ile devam ediyoruz. Manchester'da 3. İnsan Hakları Geliştirme Kampı yaklaşık 100 kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Kadın ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği programda insan hakları bilinci, gönüllülük ve kadın hakları konuları işlendi. Katılımcılar beyin fırtınasıyla çözüm önerileri geliştirdi. Etkinlik bilgi yarışması, sertifika töreni ve toplu fotoğraf ile sona erdi. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Strasbourg'da Birlikte Yaşama Yemeği bu yıl özgürlük temasıyla düzenlendi. Katılımcılar özgürlük üzerine derin paylaşımlarda bulundu ve Fethullah Gülen Hoca Efendi'den alıntılar programı zenginleştirdi. Farklı kimliklerden bireylerin bir araya geldiği etkinlik, toplumsal uyum ve diyalog adına anlamlı bir buluşmaydı. Şimdi rotayı Finlandiya'ya çeviriyoruz. Kadınların tanıklığıyla zorunlu göç gerçeği etkinliğinde göç ve dayanışma hikayeleri ele alındı. Panelde 4 kadın kendi deneyimlerini paylaşarak gücün bireysel ve toplumsal boyutlarını aktardı. Programda ayrıca Metamorfoz belgeseli gösterildi. Türkiye'deki kadınların özgürlük ve kimlik mücadelesi izleyicilerle buluştu. Ve bugünü güzel bir duyuru ile sonlandıralım istedik. Süreyya Kitap yeni yayımlanan eseri İki Sığınak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve İstiğfar ile okuyucularını derin bir manevi yolculuğa davet ediyor. Kitap hayatın zorlukları ve imtihanları karşısında sabır ve istiğfarın insana kazandırdığı huzuru hatırlatıyor. Peygamber Efendimizin örnekliği ve istiğfarın derin manası üzerinden insanın varoluş hikmetine ışık tutuyor. Her sayfası içsel tefekkür ve yeniden doğma gücü ile dolu bir deneyim sunuyor. Bugünlük bizden bu kadar. Siz de bu güzel etkinliği, hikayeyi ya da başarıyı dünya duymalı diyorsanız hizmettenegonder@gmail.com'a yazın ve iyiliği hep birlikte yayalım. Görüşmek üzere.